Herkese benim bir videolarıma tekrardan merhaba Animeyşıslar. Ben M L P Animation kanalından Sefa Joy. Ben de M L P Animation kanalından Birma. Bir gün önce arkadaşlar Instagram hesabımız üzerinden bu akşam, bugün yani pazar günü bir alışveriş vlogu, yani alışverişten ne aldığımla ilgili bir tane video çekeceğimi söylemiştim arkadaşlar. Ve işte çekiyorum. Bu videomuzda arkadaşlar size Forum İstanbul'dan aldığımız bazı şeyleri göstereceğiz. Evet, iyi seyirler. Başta arkadaşlar kendime bir tane manga aldım. Kitap. Death Note'un yedincisi. Burada L, L var. Yani kapak tasarımı bence çok harika yapmışlar. Zaten arkadaşlar Death Note'un kitap tasarımı çok güzel oluyor. Nedeni bilmediğim bir şekilde. Böyle bunu okumak için heyecanlanıyorum. İlk bir günde biter. Çok kötü şeyler olacak. Onu istedim. Çünkü kitabın arkasını okudum. Ben çok pis şeyler olacak. Kendimi kötü hissediyorum bundan dolayı. Umarım tahmin ettiğim şey olmaz. Evet. Ve arkadaşlar bir tane tişört aldım. Evet arkadaşlar. E, kameramızı geri aldım. İşte o da böyle. <laughs> Şöyle tam göstereceğim gerekirse. Kanekili Tokyo Ghoul'lu bir tane tişört aldım arkadaşlar. Bence bu harika bir tişört. Kanekimiz burada duruyor. Ghoul ağzının sağ köşesinde kan var. Burada o pro hareketini yapmıştım da şum. Dur orada o değil. Şum. Şöyle bakın da şöyle. Şu pro hareketi yapmış durumda bulunuyor. Aynen. Bence tek kelimeyle harika bir tişört. Ben bunu çok sevdim. Zaten giymek için de hevesleniyorum. Ayrıca arkadaşlar bugün e, Forum İstanbul'un yanında Decathlon vardı. Ben yine de, ben Decathlon'a gittim arkadaşlar. Decathlon'da kendime harika iki tane aşağı aldım, bir şey aldım. Onları şimdi hemen göstereyim. Birinci olarak arkadaşlar bir tane Nabaji'nin şu havlularını aldım. Çok ucuzdu. Hem, hem ucuzdu arkadaşlar hem de bunları çok seviyorum. Çok yumuşaklar. Hem çok tatlılar <laughs> ve çok tatlı bence gerçekten. Hem çok tatlılar hem de çok kolay kurutuyorlar e, denizden havuzdan çıktığında. Bu yüzden bence tatlı ve kullanışlı bir şey. Ve arkadaşlar yine tişört aldım. Kamerayı şu an durdurmaya çalışıyorum bir şekilde.
Ve arkadaşlar durmasan durma. Yine tişört aldım. Bunu yine Decathlon'dan aldım. Dizaynı çok harikaydı. Rengi bence harika. Dur ışığı da ayarlayayım. Tamam. Rengi bence harika arkadaşlar. Ben çok sevdim. Şu anda tam mavi gibi gözüküyor ama aslında ama arkadaşlar böyle. Yani tam pem mavi değil. Hmm, göl mavisi. Ve take some fresh air yazıyor. Birazcık um, fresh, taze hava, temiz hava anlamına geliyor. Sırf saf kat, sırf kotondan, kotondan, yani pamuktan yapılma ve bunu trekking yaparken giyebilirsiniz. Ben çok harika bir şey. Hava alıyor çünkü small. Benim sevdiğim marka, marka Kohecha, yani okuyamıyorum. Kohe, Kohecha, Kohecha, hani öyle bir şey. Ve arkadaşlar sonra kendime iki tane trekking ayakkabıları aldım. Niye aldın <laughs> diyeceksin. Arkadaşlar ben çok trekking yapan bir şahısçıyım. Yani trekking ne demek? Trekking uzun süreli kilometrelerce boyunca doğa yürüyüş yapmak demek. Yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Her hafta sonu yapıyorum zaten trekking. Trekking ayakkabım küçülmüştü. Ben de onun yerine bunu aldım. Çok hantal duruyor biliyorum ama böyle olması gerekiyor. Su geçirmez, yani su geçirmeyenlerden. Rengi de mavi. Yani başka güzel <laughs> renk tonu yok arkadaşlar. Hepsi gri, siyah, koyu kahverengi gibi kara tonlarda. En açık rengi ve en güzeli buydu arkadaşlar, su geçirmeyenlerden. Ee, eskiden ben de bunun moru vardı. Moru küçüldüğü için zaten bunu aldım. Evet. Bunları da böyle... Aa, niye sen niye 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 ışığı yaktım? Bunları da böyle kaldırdıktan sonra... Evet, hadi o zaman. İlk başta aldığımız oyuncak arkadaşlar Expo Equestria serisinden yeni Rarity, o yeni Rarity oldu. Ve arkadaşlar yeni bir blind bag aldım. Bunlar yeni çıktığı için aldım. Evet, yenilerini merak ettim. İçinde neler vardır diye. O zaman ilk başta bunu açalım. <laughs> Size inat olsun diye bunu sonra açacağım. <laughs> Pakete şöyle bir baktığımızda burada My Little Pony'nin logosu var ve arka planda bir sürü pony var. üç yaş artı Rarity yazıyor. Arka planda yine ponyler var. Rarity çok tatlı bakmış. Şurada Hasbro'nun logosu var. Ve burada logomuz var arkadaşlar. Paketin arkasında yine ponyler var. My Little Pony'nin simgesi, yeni simgesi dese daha doğru olur. Burada Rarity çok tatlı bir şey yapıyor. <laughs> Ve farklı dillerde dikkat yazıyor. Burada çok küçük şeyler yazıyor. Okuyamay, okumaya kasamayacağım. Hasbro, All Rights falan filan. Ve burada yine logo işaretler, bazı şeyler var. üç yaş artı falan filan. Hadi o zaman hemen açalım.
İlk başta arkadaşlar hayatımda açtığım en zor pony paketlerinden bir tanesi denilebilir. Çok zor açıldı. Tırnağımı kıracak gibi oldum. Çok korktum çünkü gitar hocamız kırıyor. Gitar hocamız kızıyor tırnaklarınızı kırmayın diye. İlk baştan gözlüğümüzü gösterelim. Bu gözlük çok tatlı bir şey. Hoşuma gitti bu gözlük. Diğer ponilerde oluyordur inşallah. Belki bol olsa da evet oluyor. Şöyle ya da olmuyormuş. Ve işte ponimiz burada arkadaşlar. Ponimiz böyle. Ee, eski Rarity benim daha çok sevdiğim Rarity ile karşılaştıralım bence. Evet. Ee, bence kesinlikle eski Rarity daha pony'e <laughs> benziyordu. Bu e, <laughs> Evolution geçirmiş bir pony'e benziyor. D N A, G D A'sı yani D N A'lı pony. <laughs> Ya. Ama şahsen buna soracak olursanız arkadaşlar, eski Rarity'leri ben eski pony'leri daha çok seviyordum. Bu pony'ler pony sayılmaz bence. Umarım geçici süredir ama bence kalıcı süre olacak. Çünkü öyle yazıyordu reklamlarda falan filan. Evet. Şimdi ise blind bag'imizi açalım. Blind bag'imiz böyle bir blind bag. Yine Rarity var. Burada. Rarity'yi seviyorum ama normal pony çok da sevdiğim söylenemez aslında ama neyse. Pakete şöyle bir bakıldığında burada Rarity var. My Little Pony logosu var ve arka planda yine ponyler var. üç yaş artı. Each sold separately subject to availability. Yani hepsi ayrı satıldı deniyor galiba burada. Ama emin de değilim. Inside. İçerisinde pony varmış. Wow. twenty-four to collect. Collect all. yirmi dört tane toplayacağım. İçinden yani yirmi dört tane toplayabiliriz arkadaşlar. Hepsini topla diyor bir de. Rarity var. Ponyler var burada ve Rarity'nin butiği var arkasında. Yine arkada ponyler var. My Little Pony logosu. Farklı dillerde dikkat yazıyor ve yine bir paket. Hadi o zaman hemen açalım. Evet. Hazır mısınız? İlk başta kartı alacağım. Evet. Bakmadım. Yani şu anda gözüm kapalı. Evet, arkasını çevirdim umarım. Oh, iyi arkasını çevirmişim. Burada yeni yeni ponyler var arkadaşlar.
İlk önce ben isterseniz yavaş yavaş şey yapıyorum. Şöyle alayım. Neden?
Kartımızı şöyle arkaya koyacağım. Evet. Evet ve işte ponimiz. Pony biraz uçtu. <laughs> Bonbon. Ne?
Abi. <laughs> Abi. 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 Abi yapma bana bunu. Şimdi ben on lirayı bunun için mi verdim yani? Arkadaşlar bonbona e, G D O'lu atık vermişler ki böyle bir şey olmuş ki ayakta da duramıyor zaten. Duruyor da yani. Ayağında böyle bir şey var. Böyle ayağını arkaya doğru atmış. Hiç hoşuma gitmedi. Hem şişko bir poniye benziyor arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse hiç sevmedim. Artık blind bag almak için o kadar. Yani artık Hasbro sana yazıklar olsun. Ne yaptın bize Hasbro? Artık pony toplamaktan soğumak üzereyim. Ponileri çok seviyorum arkadaşlar. Hala seviyorum ama. Ama yani çok kötü yapıyorlar artık ponileri ve bakar mısınız şimdi poniye? Bir kere hiç güzel boyamamışlar. Saçları iğrenç duruyor. Kuyu Okulda on, ok, okulda yirmi liraya satarım. Ha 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 ha. İsteyen küçük bir sınıfta bunu satarım ve yirmi liram olur ve ben çok güzel bir şey alırım kantinden kendime. Ve bu özürlü e, ponimizi, bonbonumuzu da buraya koyduktan sonra videoyu bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye. Ha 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 bye bye ha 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 ha. Ben seni seslendirmek bile istemiyorum bonbon. Bye bye arkadaşlar.
Q.